Belli maksatlara eder.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, bu maksatlardan
Evet, şöyle bunların baş kısımları gayet güzel olmuş.
e,
Özellikle kafın bu gayet güzel. Elinize sağlık. Şimdi bu satır çizgisi ise eğer bu harfin satır çizgisi şurasından geçmesi lazım F harfinin.
eğer
Yani üstüne oturacağı yer burasının olması lazım.
siyaseti camiye sokma
Birazcık demek ki yukarıya alalım, öyle yapalım.
Diyanet ve elleri
Gözü güzel ama bunun şurası da başının altında da çok daracık olmuş. Birazcık daha aşağıya şu dönüşü indirip ondan sonra bunu yapalım.
o bir hutbe yiyip işe sokarlar. Bir yerde bu okunmaya mecbur olur.
<clears throat>
Böyle bir tehlike şu ana kadar pek olmadı ama e, olmaz diyemeyiz. İlerinin ne olacağı belli değil bir. İkincisi, buranın iyi yönü var. İyi yönü nedir? E, maalesef reformistler, e, mezhep inkarcıları, hadis inkarcıları, hatta vaazler, e, Kur'an'ın hükümler beyan eden e, ilahiyatçılar e, vaizler e, ve Diyanette görevliler
Şunu şimdi şöyle böyle geldikten sonra birazcık şöyle indirelim. Yarım nokta kadar aşağıya insin. Sonra bu iyi ama birazcık kaleminize göre küçük olduğunu düşünüyorum. Şöyle üzerine aşağıdan geldiğimiz tırnağın üzerine koyup
e, dolayısıyla bunlardan biri kendi kafasına göre hutbe okumaya kalkarsa e, bayağı bir tehlikeyi ihtar eder. E, cemaatin itikadını bu yönde ifsad eder. Üçüncüsü, milli meseleler Doğu İnançlı sahil bölgelerde, şu anda İstanbul'da bile yakın zamana kadar kurtarılmış bölgeler vardı.
şöyle çizgimiz böyle. Yani çizgimizin böyle olması gerekiyor. <clears throat> Kafın da dediğim gibi burası çok güzel.
Mesela bu ilçe diyoruz, e, falan mahalle şu mahalle efendim e, şu e, mezheptedir veya böyle bir e, bölünmeler şu anda biraz
Şurası da iyi. Birazcık daha bu kaf da buranın şimdi bir noktaysa kafın çenesinin altı bir buçuk nokta olması lazım.
Ahmet Bey, bu şey mi böyle camilerde de mi mahalleleri, mahalleleri mi kastediyorsunuz, camileri mi kastediyorsunuz?
Ya mahalle ilçe bazında olsun, şu anda eğer imamlar kendi istediği hutbeleri okuyacak olsa
Biraz sizin kaleminize göre biraz büyük oldu. Bir küçüğüyle yapmaya çalışayım. Bundan sonrakileri bu kafı da yapalım ama şunun şeyi falan güzel ama dediğim gibi birazcık daha bunun aşağıya inmesi lazımdı.
var. Neden? Halk bunu istiyor. Buranın cemaati bunu istiyor. O orada şeyini anamaz hale gelir. Öbürü burada bir milli bir bayramdan bahsedemez hale gelir vesaire. Bu tehlike de var. Onun için e, yani
Bu. Bunda yarım nokta iniyorduk. Bunda bir nokta kadar inmemiz lazım. Şu tırnağını kaf harfinin
belli merkezden gönderilmesi şu an için e, tehlikeleri azaltma, yani onun da kendi içinde bir tehlikesi, yarın bir gün Allah muhafaza bir darbe olduğunu düşünsek, e, bir darbe yönetimi ne yapar?
böyle olması için. Sonra bunun bir buçuk nokta olacak bunun bu altı.
E, hutbeyi ona göre e, hazırlatıp e, askeri bir ultimatom gibi e,
Şu yüksekliği iki nokta. <clears throat> Evet, baş kısımları güzel ama şu küçük ayrıntılara da dikkat edelim inşallah.
burada her şey oldu, olur, olabilir.
Evet, kef harfi birazcık daha incelerek gitsin. Bir. İkincisi şuradaki tırnak bu kadar uzun değil. Burayı gayet güzel yapmışız. Üst kısmı güzel, dönüşünü falan güzel yapmışsınız. Burası iyi. Şurada sorun var. Şurada sorun var.
Çoğalmış.
Vahabiler çoğalmıştır. E, bu Selefi Vahabi akımı e, çoğu da e, yani e, imam da oluyor, bazıları memur oluyor.
Bakın şöyle küçük bir tırnak yapıp başlıyoruz şöyle ve incelsin birazcık.
Bazıları hiç memur oluyor.
Hocam bir saat Ahmet Hocam bir dakika şimdi. İlginç. Ali Yalçın
Biraz sonra müsaade edersen okumak Cam konuyla ilgili evet.
Tabii tabii o şey şey diyorsunuz.
Son dakika.
Ee, Memur Sen Sendikası Genel Başkanı.
Ahmet Sayın Genel Başkan. Sayın Genel Başkan evet.
Tamam.
Müsaade ederseniz okuyayım.
Tamam dur onu okuyacağız bir saniye. Ee, bu mezhep şey selef e, selefi şey Vahabiler ve Selefiler ismini kattınız.
Vahabiler Selefi.
Olay bir bambaşka boyut kazanacak. Hocam bir, bir dakikanızı rica edeyim.
Bakın buradaki dönüş bu kadar böyle şöyle
Ee, bu, bu
Ali Yalçın'ın açıklaması bu.
bir dönüş değil.
Kimse boşuna yorulmasın, provokasyon peşinde de koşmasın.
Birazcık daha şöyle.
Ailesinde şehit var, babası korucu, kardeşi polis, kendisi Diyanet'ten personel.
Sonra
Buna rağmen itibar etmeyebiliriz.
bunun altında şöyle ters bir kavis var ama çok belli belirsiz.
Çünkü kişinin babası alim, kendisi zalim olabilir. Olayla ilgili imam dahil beş şeytan eylemi. Kişi hutbede bir iki satırı sehven atladığını, cemaatten, kaymakam beyden hatırlatma uyarısı gelince baştan alıp tekrar okuduğunu söylüyor. Kaymakamı hutbede atlanıldığı ifade edilen kısma ilişkin uyarısını ve hassasiyetini sorgulayamayız.
Sonrasında
Haklıdır. Beyanlar kişilere bağlar. Buna rağmen kasıt mı kusur mu bilemeyiz.
burası bir nokta.
İncele ve soruşturma açılır ve gereği yapılır.
Burası bir nokta.
İmam odası boyutu dar noktada alınırsa konunun cidden incelenmesi gerekli noktadır.
<clears throat> Evet, birazcık daha şöyle kaleminize göre dört nokta varsa sorun değil.
Cami adabı devlet adabından bellidir.
Benimki birazcık sizinkine göre büyük.
Biz hukuk içinde hareket edilsin ve gerekli inceleme soruşturma ortaya koyuyorsa şeriatın kestiği parmak acımak yok.
dört nokta olacak buraya kadar. Şurası da dört nokta. Evet. Şunlar iyi.
Şehitlerimizde vatanımızda, bayrağımızda, ülkemizde sorun olan varsa sorunu vardır.
Birazcık sadece böyle akışkan bir şekilde, böyle net bir şekilde bu şeyleri sadece <clears throat> yapalım.
Mesele üye meselesi değildir. Üye değil,
<clears throat> Kef harfinin bu kısmı iyi. Lam harfinin iyi. Elif'te dediğim gibi birazcık böyle dalgalanmalar var, kavisler var. Elif kısımlarında kef ve lam harfinin. Onun biliyorsunuz. Evet, dümdüz değil belki ama şöyle bir buradan bir buradan hafif küçük kavisler var. Yarıya kadar buradan kavis, yarıdan sonra buradan kavis. Dümdüz bir çizgi gibi değil. Ya da şöyle buralarda böyle dalgalanan bir çizgi gibi değil. Evet, bunları iyi yapmışız dedim ama dediğim gibi sadece birazcık daha kararlı ve net. Bunları elimizin bu melekeyi kazanması için bol bol meşk etmeniz gerekiyor. Bir nokta derinliğinde eğer bu kef harfi için yapıyorsak. Kef harfinin içerisindeki işaret de şöyle.
Onu da ilk baştaki tırnak bu kadar çok uzun bir tırnak değil. Sonrası da böyle. Evet, mim başlarına da özellikle ayrıca çalışın. Şu kısmı iyi olmuş ama mim başında sorun var. İki çeşit burada mim harfi yapıyoruz. Birincisi İsmi Nebi'de de kullanılan şu mim harfimiz. Önce bunu yaparak başlıyoruz. Sonra bunun üst kısmı bakın böyle. Şurada böyle ters bir kavis yok içeride. Burada aşağıya doğru eğimli. Çok az böyle bir eğim var aşağıya doğru. Bir buçuk. Gözün içerisi ve gözün içerisinde özellikle örneklere bakıp oradan sağlamayı yapabilirsiniz. Yarıdan sonra da kuyruk kısmı için dönüyoruz. Evet, şöyle tam ortalarda bir kavis. Özellikle mim başına dikkat edin. Dediğim gibi şurası hatalı, şurası da kambur gibi değil. Yukarıya doğru gidip bu düz bir şekilde geliyoruz artık. Çok hafif bir yukarıya doğru ilk tırnağı koyduktan sonra gidiş var. <clears throat> Evet, gelelim ikinci mime. Şurası çok zayıf çıkmış. Burayı birazcık daha güçlü olması lazım. Aşağısı böyle bir, aşağıda da yuvarlaklık yok. Aslında o da bir üçgen gibi. Yani tarif etmek gerekirse şöyle bir şey yapmanız lazım aslında. Bunu yaparken sadece kalem hareketlerinden dolayı, kalemin ince kalın çıkan yerlerinden dolayı birazcık, evet, incelmeler, <clears throat> ince yerleri, kalın yerleri bakın. En kalın yerleri buralar. Burası tam kalem. Aşağısı böyle yuvarlak değil. Direkt düz gidiyoruz. Son sadece en son birleşim yerinde çok hafif bir esle geriye dönüyoruz. O kadar. Yoksa şurası dümdüz. Dediğim gibi şu hareketle yapıyoruz. <clears throat> Sonra buraya <clears throat> Ra harfinin kuyruğunun aynısı uzunluk olarak da şekil olarak da bunu ekliyoruz. Şöyle bir noktalık derinlik olsun burada, çok düz. Evet, nun çanak kısmı güzel olmuş. Zülfe ve ondan sonraki şu zülfe ve şeyin birbirinden bağımsızlığı problem. O zülfeyi koyduktan sonra nunun zülfesini içine koyarak nunun ilk bölümünü yapalım. Çok ayrı, bağımsız, harften ayrı bir <clears throat> parça gibi durmasın orada.
Sonrası, <clears throat> sonrası yine onun. Evet, buradaki H'de lam elifi güzel yapmışız. Gayet güzel olmuş. Bu da bununla aynı olacak. Yani şu kuyruk, şu kısımları diyelim daha doğrusu. İkisinin aynı. Bunu küçük yapmışsınız. Bu güzel. Yani bu çok harika olmuş şu kısmı özellikle. Diğer yeri de iyi aslında. Sadece orası değil. H harfi için olduğu için söylüyorum. Harika olmuş bu maşallah. Çok güzel olmuş. Bunu da öyle yapalım. Yani şöyle gene kavisler var. Küçük küçük. Sonra bunun göz kısmını aşağıya doğru eğimli yapıyoruz. Sonra bu. Gördüğünüz gibi hani bunu uzatırsanız şöyle bu lam elif de olur. Aynısı. Baştaki F ve gaf başları daha güzeldi. Bu birazcık yayvan gibi olmuş. Çok yayılmış. Bu genişlik iki noktadan fazla gelir. Şu hareket de doğru ama bu da iki nokta yükseklikte gelmez. Birazcık daha dik yapmanız lazım. <clears throat> Çok yatay olmuş. Evet, başlangıç hareketimiz iyi. Gözün içerisinde özellikle bunlarda da gözün içerisindeki beyaz kısmı sağlam olarak bakacağınız yer olsun. Gözünün içerisinde şöyle bir görüntü olması lazım. Eğer bu şöyle oluyorsa ha, gözünün içerisi çok büyük olmuş diyeceğiz. Ya da işte çok şöyle uzunca oluyorsa o da olmaz. Gözün içerisindeki beyazlık dediğim gibi şöyle bir badem görüntüsüyle bu kadar olacak. <clears throat> Sonrası biraz yani dik başlamalıydık. Şuranın iki nokta gelmesi lazım. Şekil olarak iyi ama dediğim gibi birazcık daha dik olması gerekiyor idi. Şöyle devam ettirdiğimizde de bu bunu kuşatacak şekilde geri döner. <clears throat> H harfimizin ilk hareketi güzel, doğru. İkincisi idare eder, kurtarır ama şudan sonrası, yani şu hareketten sonraki gözün içerisi küçük kalmış. Oraya özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bu da şu lam elifteki gibi bakın böyle tatlı tatlı kavisler var burada. Çok düz değil. üç nokta kadardır bunun toplam uzunluğu.
Buraya kadar geldik diyelim. Alt kısmında böyle. Gözün içerisini yaparken yukarıdaki zülfenin içerisine kadar çıkmamız gerekiyor. Zülfenin içerisine gömülecek. Sonra oradan aşağıya dönüş yapacağız. Sonra da tekrar bu hareketle burayı bitirmiş olacağız. Birazcık burayı uzun yaptık. Şurayı kısa düşünebilirsiniz siz. Gözün içerisini özellikle tarif etmem gerekiyor şurayı. Şimdi gözün içerisinde böyle dört tane <clears throat> köşe oluşması gerekiyor. O köşeleri birleştirdiğimizde de böyle dengeli bir artı harfine ulaşmamız, artı işaretine ulaşmamız gerekecek bir göz içerisi. Bu göz iki taraf içinde, yani şöyle harfi böldüğümüz zaman tam ortadan geçecek şekilde olması lazım. Şuradaki farklı bir nokta. Şurada. <clears throat> Şunu birazcık erken şuradan döndüğümüzü düşünün. Şuradan ilerisini kesebiliriz. Evet, lam elif iyiydi. Y'nin şu kısmı o kadar kambur olmasın. Diğer kısımları fena değil ama orayı çok kamburlaştırmışız. Şöyle bakın böyle kalından inceye doğru. Sonrası iyi. Sonrasındaki kısımları fena değil. Güzel yapmışsınız. Şurasının belki bir derinliği iki nokta gelmeyebilir. Şöyle bir ölçün. Birazcık daha derin yapalım. Yuvarlatmayın. Ve önce bir aşağıya doğru geliş var. Sonra yukarıya dönüş. Ve son olarak bu Y harfimiz. Bu da aslında güzel şekillere dönüşler ama şu mesafe biraz fazla açık kalmış. Buranın buraya kadar iki nokta olması lazım. Bunu birazcık şöyle alırsak bu da daha güzel olur. Birazcık daha dediğim gibi şuranın iki nokta olması lazım. Şurayı çok dik yapmışsınız. Belki ondan kaynaklıdır. Şöyle yaparsak tamam. Evet, güzel. Epeyce düzelen harflerimiz oldu inşallah. Birazcık daha gayret edelim. Allah'a emanet olun.